Merhaba, ben Ümit Ünker. Yılın en iyi eğitmeni ödüllü bir eğitmenim. Stratejik satış ve iletişim yönetimi alanlarında ulusal ve uluslararası markalara eğitim ve danışmanlıklar veriyorum. Bugüne kadar 80 binden fazla kişiye eğitim verdim. Şimdi 12 dakika koma özel remote detailing konusunda 12 dakika içinde hap bir bilgi paylaşacağım sizlerle. Hazırsanız hemen başlayalım. Hatırlar mısınız? Eskiden bayramlar gelmeden neredeyse bir ay evvel içimizi tarifsiz bir mutluluk kaplardı. Bayramda neler yapacağımız, neler alacağımız ve kimlere gideceğimizi planlamaya öncesinden başlardık. En güzeli de bu duygusal hazırlık aşamasıydı sanırım. İnsanda garip bir serotonin salgılanmasını sağlardı. Çoğunlukla planlar şu şekildeydi. İlk gün erkenden büyüklere gidilir, elleri öpülür, Geleceğimizi bildikleri için de o harika yemekleri, börekleri hazırlarlardı. İçine sevgi ve mutluluk katılmış yemekler yenildikten sonra bir süre sohbet edilir. Daha sonra da ailece yapmak için hazırladığımız şeyleri yapardık. Ne güzel zamanlardı. Sizce de öyle değil mi? Yakın zamanlarda yavaş yavaş gidemediğimiz, göremediğimiz sevdiklerimizi görüntülü görüşme sayesinde görmeye ve hasret gidermeye başladık. Bu çoğu zaman WhatsApp ya da Facebook üzerinden gerçekleştirilebildi. Bazılarımızsa bunu Skype aracılığıyla yaptık. Aslında yavaş yavaş da olsa biz online görüşmelere alışmıştık. İçinde bulunduğumuz pandemi eskiden yaptığımız ziyaretleri şu an elimizden aldı belki. Ama öncesinde deneyimlediğimiz online görüşmelerle iletişimimize devam ettik. Çünkü insan doğası gereği karşı tarafla yüz yüze ya da onu görebileceği şekilde iletişim kurma eğilimindedir. Bu kadim iletişim bir süre bu şekilde devam etse de post koronayla yeni normalde yerini hibrit iletişime bırakacak. Yani yine eskiden yaptığımız gibi olacak fakat online tarafı biraz daha baskın olacak. Her ne yapıyorsanız yapın ister bir hekimle ister bir yöneticiniz ya da müşteriniz veya sevdiklerinizle görüşün online görüntülü görüşmenin yüz yüze görüşmeye göre önemli üç unsur var. Şimdi gelin bu önemli üç adımı birlikte inceleyelim. Dijitalde ilk adımlara bakarsak dijital sunuma nasıl başlamalıyız? En fazla 5 ya da 10 dakikanız var. Bunun için metafor ya da hikayenizi veya kendi tarzınızla etkileyici bir girişinizi önceden planlayarak başlamalıyız. Ariston'un bir ikna formülü var. Önce Girişte dikkatleri üzerinize çekmek için şaşırtıcı bir söz ya da öyküyle başlayın der söze. Sonra sebep gösterin. Okurun dinleyicinin sorununu ortaya koyun. Gelişme kısmında kanıt koyun. Bu soruna bir çözüm önerin ve finalde sorununuz çözümünüzün uygulandığında ne gibi yararlar sağlayacağından bahsedin. Aristo'nun bu bu sunmuş olduğu ikna formülünü modernleştirirsek başa sorunu koyun. Yani sorunu odaklanın. Acı verici olmaması için Yoğun kullanmamaya dikkat edin. Sonra bu sorunu çözebileceğiniz bir vaat koyun. Birinci adımda söz edilen sorunu nasıl çözdüğünüzü açıklayın. Ardından bir kanıt, garanti, referans ya da insanları dürüst olduğunuza ikna edecek herhangi bir şey. Sonra final. İstediğiniz şeyi talep edin. Toplantıya katılmaları mı, randevu vermeleri mi? Peki dijital sunuma başlarsak nasıl nasıl başlamalı ve etkimizi arttırmalıyız? Etki içinde ekrana 50-60 santimlik bir uzaklıkta durun. İdeal mesafeyi siz bulursunuz. Ekranın tam ortasında bulunun ve göz teması kuracak şekilde konumlanın. Arka planınıza dikkat edin. Koyu renk ya da açık renkte tek renkte giyinin. Ekranın bitiş noktası ile başınız arasında mutlaka bir boşluk olsun. Peki ilk açılış anını güçlendirecek yöntemler neler? Neyi, nerede, ne zaman söyleyeceksiniz Bunun bir kez planlamanız yeterli olacak öncelik etkisi karşı tarafın algısı üzerinde sihirli bir ikna edici etkiye sahiptir kelimelerinizi pozitif içselli kelimelerle değiştirin ve kelimelerinizi yüksek titreşimli kelimeler olarak yapılandırın peki etkili sunum yapmak için neler gerekli etkili bir dijital görüşme dijital sunum için ikna edici iletişim gerekli. İkna edici iletişimse retorikten oluşuyor. Olgular, rakamlar, istatistikler içeriğinizin yüzde yirmi beşini oluşturmalı. Biz buna logos diyoruz. İnandırıcılığı güçlendirmek amaçlı bilgiler yüzde onluk bir kısmını kapsamalı. Bu da etos ve geri kalan yüzde altmış beşlik bir kısımda iyi bir hikaye tasarlamalı, hikaye anlatmalısınız. Hangi kelimeler daha değerlidir? Duyduğunuz ilk bilgi beyninizin dikkatini çektiğinde ondan sonra gelen tüm bilgilerin üzerine boyar. Buna öncelik etkisi denir. Canlı, heyecanlı, pozitif, sevindirici, çalışkan, ilginç gibi kelimeler öncelikli pozitif enerji yüklü kelimelerdir. Bu kelimeler diğerlerine göre daha değerlidir. Peki hangi yöntemler daha değerli ve etkimizi yukarı çeker? Beynimiz aynı anda iki iş yapamaz. Ancak aynı anda 7 ile 9 arasında farklı şey düşünebilir. Bu da herhangi bir anda kafanızın içinde yapabileceğiniz en fazla altı şey olduğunu bize gösterir. Bunlar Resimler görmek, sesler duymak, duyguları hissetmek, duygulanım, kendinizle konuşmak, koklamak, tat almak gibi. Tabii biz burada ilgilendiğimiz ilk dört tanesi yani görüntüler, sesler, hisler ve kendi kendine konuşma. Bunlar kültürümüzde en baskın olan dört temsil sistemdir. Hepimiz dördünü de kullanabiliriz. Ama genelde insanlar bir temsil sistemini diğerlerinden daha fazla kullanırlar. Bizim için kullanımı en kolay olana tercih ettiğimiz temsil sistemi denir. Bazı insanlar resimler yoluyla düşünürken bazıları sesleri, kimileri duyguları, bir kısmı da kendi kendine konuşmayı diğer bir deyişle mantıksal analizi tercih ederler. Bize sunulan bilgiyi tercih ettiğimiz temsili sisteme uyan özel bir formda almaya yatkınızdır. Her insanda genelde bu dört tercihin bir karışımı vardır. Hangi soruları sorabiliriz peki bu süreçte? Akıllı soru yani IQQ akıllı soru sorma tekniğini kullanmalıyız. Temelinde SCS denilen soru cevap soru kullanılır. Yani soru soruldukça alınan cevabın ardından daha derine inmek için yeniden soru sorulur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Değerli görüşlerinizi almak çok isterim. Ve kimle görüşüyorsanız hastalarımızın hayata katılımı son derece önemli. Buna siz de katılıyorsunuz öyle değil mi? Yarın mı müsaitsiniz? Ertesi gün onda mı? İşte bu kadar basit. Görsel, işitsel, kinestetik, işitsel, dijital tercih sistemler nelerdir? Görsel tercih sisteme sahip biri bir soru sorduğunuzda ya da bir şey hatırlamak istediğinde yukarı doğru bakar, verici cevabı görür ve onu söyler. Yani resimler görür. Bunu nasıl görüyorsunuz? Gelin bu konuya birlikte bakalım gibi sorular sormalıyız bu kişilere. Peki İşitsel tercih temsili sisteme sahip birinin nasıl anlarız? Bir soru sorduğunuzda ya da bir şeyi hatırlamak istediğinizde kulak izi aslında sağ ya da sola doğru bakar. Bu kulağa nasıl geliyor sizce gibi sorular onları tetikler ve böylelikle sizinle daha kolay iletişime geçerek sorularınıza cevap verirler. Kinestetik tercih temsili sisteme sahip olan biri bir soru sorduğunuzda ya da bir şeyi hatırlamak istediğinde sağ aşağıya doğru bakar. Ve daha çok duygusal ve dokunsal insanlardır. Onlara da bir soru sormak istediğinizde iletişimde bu konu hakkında ne hissediyorsunuz gibi bir soru oluşturmamız gerekir. Peki işitsel dijital tercih temsili sisteme sahip birine bir soru sorduğumuzda ya da bir şey hatırlamak istediğinde dik şekilde bakarlar Kollarını birleştirirler, bakışları yukarıdadır ve genelde elleri çenelerindedir. Onlara da bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir gibi daha rakamsal, istatistiki ve mantıksal sorular sormak lazım. Peki dijital iletişim kapanışında nasıl yapmak lazım? Yani dijital etkili kapanış nasıl olmalı? Etkili bir kapanışın önemi yani açılışla benzer olmalı ya da açılışa atıfta bulunarak mini bir özet şeklinde tekrarla sonuçlandırılmalıdır. Açılışınızda kullandığınız metafor, analoji, hikayenizin bağlamsal tutarlığı açısından oraya kanca atmanız, bağlantı kurmanız önemlidir. Biliyoruz ki eski beynimiz başlangıç ve son kısımlarını takip eder. Bu nedenle giriş ve son kısımları karar alan eski beynimiz için kritik öneme sahiptir. Öyleyse crescendo yani sesin yükselmesi yüksek enerjiyle çok kez sıcak bir gülümsemeyle olabilir. Kapanışı yapmamız çok önemli. Temsili sistemlerde kik yöntemi denilen bir yöntem kullanmak lazım. Yani kinestetikle başlamalı, işitselle devam etmeli, görselle devam ettirip sonrasında tekrar bir kinestetikle kapatmalısınız. Etkili dijital iletişimle ilgili bazı ipuçları vermek istiyorum size. Şimdi metafor bir bilgi veya bir benzetme sonucu gerçek anlamda başka anlamda kullanılan sözlere veya kavramlara denmektedir bildiğiniz gibi. İnsan doğası gereği iletişimde kendine kısa yollar seçer. Ve algı sistemleri de benzeşen, kolay bağ kurulabilen ve anlamlandırılabilen verileri daha kolay işleme ve anlama üzerine evrimleşmiştir. Bu nedenle anlatmak istediğiniz bir konu, bilgi ya da veriyi metaforlar kullanarak çok daha etkili hale getirebilirsiniz. Örneğin analiz ve sentezi iki türlü anlatma şansınız varken bakın metafor kullandığınızda nasıl da daha kısa ve akılda kalıcı oluyor. İlk olarak kitabı tabirle anlatabiliriz ki insanların çoğu bu şekilde anlatırlar. Analiz, karmaşık bir duyguyu veya maddeyi daha iyi anlamak için daha küçük parçalara bölme işlemidir. Sentez ise birden fazla maddenin bir olayda kendi özelliklerini kaybedip yeni özellikte bir madde meydana getirmeleri olayına denmektedir. İkinci olarak metafor kullanarak anlatmak istersek bir omlet yapmak için kaç tane yumurta kullanacağınız ne kadar yağ koyacağınız gibi detaylar analizken kendi omletinizi yapmak sentezdir. Analoji ise benzeşim demektir. İki şey arasındaki benzerliğe dayanarak biri hakkında verilen yargıyı diğeri hakkında da vermektir. Bugün yapay zeka teknolojisinin de bir anlamda kullandığı yöntemdir. Örneğin vücuttaki kan dolaşımının şehrin trafiğine benzetilmesi, kanın bir nehre benzetilmesi, kalbin bir pompaya benzetilmesi gibi benzerlikleri anlamlandırarak İletişim kurmak, anlaşılırlığı arttırarak daha etkili bir iletişim yönetimi yapmamızı sağlamaktadır. Ekran üzerinden dinlerken karşı tarafın sunumuna ve anlatmak istediğine dikkat kesilin. Durmaksızın not almak için dinlemeden kopmayın. Uzun uzadıya not almak yerine mutlaka not almanız gerekiyorsa anahtar kelimelerle not alın. Toplu katılımlar, toplantılar ya da eğitimler ve benzeri durumlarda ekran görüntünüzü kapatmayın. Çünkü bu karşı tarafın sizin onu dinleyip dinlemediğini anlamasını güçleştirir ve sizin de odağınızın kopmasına neden olur. Keyifli ve başarılı remote detailingler.